Deizm niçin artıyor? Deizm kaos dönemlerinin akabinde artar. Kriz ve kaos dönemlerinin akabinde insanlar iki tür kaosa karşı tepki geliştirir. Bunlardan birincisi, yani her şey, her olup biten Tanrı'nın dileğiyle, yüce yaratıcının dileğiyledir der. Bir kısmı da olan biten hadiseyi açıklamakta zorlandığından dolayı Allah Teala'nın insanları, kötü insanlara fırsat vermesi ve iyi insanların zarar görmesi ve açıklayamadıkları daha birçok kötülük, var olan kötülük, insanların eliyle gerçekleşmiş kötülük yeni nesiller özellikle bir takım arayışlara iter, rasyonel açıdan açıklamaya çalışır. Çünkü ikna edici bulmaz, dini argümanları, olayların dehşeti onları ikna etmek için dini açıdan yeterli değildir. Özellikle de dinin bir etkisi varsa, yani kaosta din bir tarafsa ya da din adına yapılmış bir savaşsa ya da kaosu ortaya çıkaran insanlar dinle ilişkilendirilen insanlarsa, yani biz dini bir partiyiz, işte din adına hareket ediyoruz, yaptığımız her şey Tanrı'nın isteğidir gibi böyle bir takım iddialarla ortaya çıkmışlar. Fakat temelde ahlaksızsa ve insanlar onların ahlaksız olduğunu farkına varmışsa, işte bu durumlarda insanlar, yeni nesiller çare bulamadıkları için, bu problemden kurtulamadıkları için, kendilerini kurtaramadıkları için bir çare olarak Tanrı'nın etkisinin olmadığı, yaratıcının etkisinin olmadığı bir alem tasavvuruna yönelirler. Nitekim İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı açıklamakta zorlanan yeni nesillerin ve savaşta muhtemelen kendi düşüncelerine göre etkili olmayan dini düşüncenin ve savaştaki kötülüklerin Allah Teala tarafından engellenmemiş olduğunu varsayarak dinden uzaklaşma ve anarşist bir ruhla dine karşı çıkma, isyan etme haleti ruhiyesine kapıldı. Aynı şey aslında İslam tarihine bakıldığı zaman karşımıza benzer şeyler çıkıyor, benzer akımlar çıkıyor. Müslümanların kendi aralarındaki savaşlar, özellikle de ilk Hicri asırdaki yüz yıl içinde gerçekleşen savaşlar ve bu savaşlarda peygamberin en yakınlarının dahi fütursuzca katledilmesi yeni nesilen nesilleri adeta bir arayışa sevk etti. Bu arayış neticede işte bir takım rasyonel akımların ortaya çıkmasına sebebiyet verdi. Mutezile diye bir akım ortaya çıktı. Yapılan kötülükler kaderle değildir, insanın kendi iradesiyledir.
İnsanlar, kötü insanlar kötü iş yapmıştır ve bu kötülüklerinin cezasını da ahirette göreceklerdir. Dünyada da görmeleri gerekir şeklinde bir anlayışla kendi dini algılarını, dini tasavvurlarını rasyonel temeller üzerine inşa ettiler. Peki deizm rasyonel bir akılcılık, yani rasyonel bir dindarlık, akılcılık üzerine kurulu bir dindarlık mıdır? Bazıları böyle tarif ediyorlar. Deizmi tarif ederken diyorlar ki deizm işte din inancının, Allah inancının, Tanrı inancının rasyonel temeller üzerine inşa edilmesidir. Aslında bu İslami açıdan bakıldığı zaman tenkit edilmesi gereken bir fikir ama Batı sözlüklerinde, Batı'da hazırlanan kitaplarda, eserlerde böyle bir tanım var. Çünkü Batı Hristiyanlığı inanç üzerine, yani tanrısal bilgiyi ya da Tanrı tarafından gönderildiğine inanılan bilgilere insanların inancı üzerine, sorgulamadan inanması üzerine kurulu. Fakat İslam zaten kendi esaslarını, kendi ilkelerini, prensiplerini akli deliller üzerine inşa ettiği için akıl üzerine inşa edilmiş bir din algısı, mesela kelamcılar, İslam kelamcıları tamamen akıl üzerine kurgulamışlardır. Dinin temel esaslarını açıklama ve savunma ilkelerini, prensiplerini. Bu açıdan uymasa da ama meseleyi anlama açısından, meselenin tarihsel gelişimini anlama açısından akıl üzerine inşa edilmiş bir din algısı olarak tasavvur ederler. Yani burada ne vardır? Akıl kainatı açıklar, evreni açıklar. Bu konuda dinin herhangi bir şekilde evreni açıklamasına ihtiyaç yoktur ve bütün alemi, her şeyi, bütün varlığı insan akılla, bilimle açıklar. Din yalnızca yaratıcı tanrı fikri, alemin dışında, alemi etki etmeyen tahtına kurulmuş böyle pasif bir tanrı, yani alemi ilk yaratan tanrıdır, ilk maddeyi yaratan tanrıdır. Fakat daha sonra işte bir saat gibi kainatı kurmuş ve bir saat mekanikeri ya da sanatkarı gibi kurmuş, yapmış, etmiş, her şey sistemli bir şekilde çalışıyor ve saatin dışında olan o saatçinin artık saatin içinde olup biten hadiseye bir müdahalesi yoktur şeklinde bir tasavvur üzerine inşa edilmiş deizm. Deizm peki ne demek? Ne, yani deizm aslında deus ifadesi tanrı anlamına geliyor Latince'de. Deizmle ateizm arasındaki ya da teizm arasındaki fark ne derseniz, biliyorsunuz teos eski Yunanca'da tanrı anlamına geliyor. Teizmde, yani T ile kullandığımızda tanrı inancı ya da tanrı inancı üzerine dayalı akım, görüş gibi bir manası var. Peki ateizm, yani tanrısız bir inanç, tanrının olmadığını varsayan bir inanç. Bir tanrı inancı üzerine kurulu inançlar var. Bir de tanrıyı hiçbir şekilde inanmayan, kabul etmeyen inançlar var. Teizm, ateizm bu. Peki Deist, deizm nereden çıkmış? Deus kelimesi de aslında aynı şekilde teos eski Yunanca'da olduğu gibi Tanrı anlamına geliyor. Latince'de daha sonraki yıllar, beşinci altıncı miladi yıllardan sonra Latince'nin yerine geçmesi, Yunanca'nın yerine geçmesiyle birlikte bu kelime, yani Deus kelimesi Tanrı anlamında kullanılmaya başlanmış. Rönesans'ın akabinde yeni bir akım olarak deizm ortaya çıktığı zaman işte daha çok aydınlanmayla birlikte güçlü bir akım haline geliyor Avrupa'da. O zaman yeni bir kavram, yani eski Yunanca'da kullanılan teizm kavramı yerine deizm kavramı ile kendi durumlarını izah etmişler. O da tanrıcılık demek, Tanrı'ya inanma demek, bir tanrı inancı üzerine fikirlerini inşa etme, açıklama demek. Fakat burada tanrı inancı pasif bir tanrı. Yani Hristiyanlığın tanrısı gibi aleme müdahale eden ve her şeyi etkileyen, isim ve sıfatlarıyla alem üzerinde etkili olan, şifa veren, hükmeden, hükümlerde bulunan ya da her şeyi bilen, her şeye merhamet eden, en küçük canlının rızkını dahi veren bir yaratıcı değil. Burada pasif bir yaratıcı, her şeyi kurmuş, en baştan yapmış, halketmiş ve kenara çekilmiş bir tanrı inancı var. Bu aslında dinin, özellikle de Rönesans sonrasında dinin, kilisenin hayata karışması, bilimi yönlendirmeye, sınırlandırmaya karışması karşısında bilim adamlarının bir tepkisi sonucu ortaya çıkmış bir akım. Yani siz bir kenarda durun. Siz kendi açıklamalarınızı alın, kilisenin içine gidin. Biz kainatı, evreni, uzayı, gökyüzünü, güneşin dönmesini, bütün bunları biz kendi imkanlarımızla açıklamaya muktediriz şeklinde bir anlayışın sonucu olarak ortaya çıkmış deizm akımı diyebiliriz. Yani evet, bir tanrı vardır sizin dediğiniz gibi. Fakat bu tanrı her şeyi bilen, her şeyi yapan, her şeyi rızkını veren bir tanrı değildir. İlk yaratan tanrıdır. İlk yaratan tanrı, her şeyi yaratan tanrı ve aşkın bir tanrı fikri aslında ilk sebep, kainatın yaratıcısı anlamında ilk sebep açısından bakıldığı zaman ilk sebebi ortaya koyan, vaz eden, işte Aristo'nun tasavvur ettiği gibi, Aristo'nun ifade ettiği gibi bir tanrıdır. Aristo'nun ifade ettiği gibi ilk akıl. Yani ilk akıl, ilk hareket ettirici, ilk sebep Tanrı'dır ve ondan sonra işte bu sebepler alemindeki birinci, ikinci, üçüncü sebepler arka arkaya onuncu sebebe kadar gelir ve ondan sonra bütün alemi etkileyen, onuncu sebep üzerinden alemi etkileyen bir sebep-sonuç ilişkisi ortaya çıkar. Alemdeki sebep-sonuç ilişkisi de bunların bir yansımasıdır. Göksel, ilahi akıllarla, sebeplerle, temel kainatı adeta yöneten kanunlarla ilişkilidir. Onlardan aldıkları feyizle kainatı idare ederler şeklinde, Tanrı'ya ihtiyaç duymadan idare ederler şeklinde bir anlayış var ki bu anlayış İşte bizde meşşai filozoflar dediğimiz İbn Sina, Farabi, daha sonra İbn Rüşd tarafından temsil edilmiş. İbn Sina'da bu anlayışı görüyoruz. Yani kainatta zorunlu bir sebep sonuç ilişkisi vardır. İbn Rüşd de aynı şeyleri söyler. Fakat Gazali öbür taraftan sebep sonuç ilişkisinin, alemdeki sebep sonuç ilişkisinin yalnızca Allah Teala'nın yaratmasıyla var olduğunu iddia eder. Ve felsefecileri İbn Sina'yı bu noktadaki görüşlerinden dolayı eleştirir. İbn Sina üzerine yaptığı eleştiri Tehafüt'te on yedinci meselede, yani sebep sonuç ilişkisini anlattığı on yedinci meselede yaptığı itiraza İbn Rüşd cevap verir. İnsan aklını iptal etmektir der. Sebepleri iptal etmek, sebepleri ortadan kaldırmak. Çünkü akledemezsiniz sebep sonuç ilişkisini ortadan kaldırırsanız. Bu İmam Gazali'ye karşı yöneltilmiş aşırı bir hücumdur. İmam Gazali tehafütte yalnızca cevap verme açısından meseleye yaklaşmış ve İbn Sina'yı kritik etmiştir. Fakat kendi temel fikirlerini tehafütte değil, bu konudaki temel fikirlerini, kainattaki sebep sonuç ilişkisinin açıklanmasını bu eserinde değil, tehafütte değil, farklı bir eserinde El Maksadul Esna fi Esmaillahil Hüsna, Allah Teala'nın isimlerini anlattığı, isimlerini tek tek anlattığı, isimlerini şerh ettiği, açıkladığı Esma-i Hüsna ile alakalı Maksadul Esna isimli kitabında Hakem ismini anlatırken, yani hikmetle hükmeden ismini anlatırken açıklar. Orada İbn Sina da çok manidardır. Ee, İmam Gazali de e, affedersiniz çok manidardır. Der ki bir saat düşünün, bir su saati. Demek ki o zamanlar Bağdat'ta su saatleri var. Bu su saati bir mekanizma ile işliyor. Bir direğin içerisinde, bir nehrin içerisinde bir direk var. Direğe bir şekilde bir su geliyor. O direğin üstünde bir mekanizma var. O mekanizmada işte bir boş e, e, diyelim bir kutu, kutunun içerisinde bir küre, kürenin altında bir çelikten bir tas var. O suyun dolmasıyla birlikte o küre üste çıkıyor, yerleşiyor. Daha sonra suyun alttaki başka bir mekanizmayla yavaş yavaş çekilmesi, aşağıya akması sonucunda küre boşta kalıyor ve düşüyor. Kürenin düşmesiyle birlikte o tas kabın içerisine adeta bir çan sesi gibi bir çın sesi duyuluyor ve böylece insanlar saatin kaç olduğunu öğrenmiş oluyorlar. Daha sonra işte tekrar bu e, kürenin o kabın içine düşmesinden sonra su yeniden dolmaya başlıyor. Tekrar su yükseliyor ve küreyi belli bir noktaya çıkartıyor ve belli bir saat sonra tekrar o düşme gerçekleşiyor. İşte suyun belli bir miktarda gelmesi diyor İmam Gazali.
Suyun belli bir miktarda gelmesi, o ilk hareketi vermesi, o kürenin aşağıya düşmesi, çıkardığı ses, sonra onun başka bir kapağı aralaması, onun başka bir hareketi tetiklemesi, bütün bunlar bir sistem içerisinde gerçekleşir, bir ahenk içinde gerçekleşir. Evren de, kainat da işte aynen bunun gibidir der. Ve bunu aleme uyarlar. Der ki, işte o nesnelerin, kürenin, işte kabın bulunması, direğin olması, suyun akması, bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın kazasıyla yarattığı nesnelerdir. Bu nesneler arasındaki ilişki, yani birinci hareketin, suyun hareketinin küreyi tetiklemesi, kürenin hareketinin bir sonraki çıkardığı ses, onun bir başka hareketi tetiklemesi, hareketler arasındaki ilişki, sebep-sonuç ilişkisi, işte bu ilişkiler de Cenab-ı Hakk'ın takdiridir, yani kaderdir diye ifade eder. Baktığımız zaman bu model aslında işte Rönesans sonrasında deistlerin ortaya koyduğu saat modeline çok benzer. Hatta birebir aynısıdır. O zamanki saatler biraz daha mekanik saatler olduğu için arada temelde işleyiş açısından bir fark yoktur. Deistler saatçinin, saat ustasının kenara çekildiğini ve karışmadığını saatin içine iddia ederken İmam Gazali Hazretleri oradaki her bir parçanın yaratıcısının Allah olduğunu, aklı olan herkes bilir ki bir mühendis o nizamı, intizamı kurmuştur, o dengeyi kurmuştur, ölçülü bir şekilde hesapları yapmıştır ve o ölçülü bir şekilde hesapları yapmış olması o mühendisin takdir etme kabiliyetine sahip olduğunu, yaratma kabiliyetine sahip olduğunu, yaratma niteliğinin kendisinde bulunduğunu, ilminin olduğunu ve değişik bir takım e, oradaki mekanizmaların işleyişinin, hareketinin kendisine dayandırılacağı Cenab-ı Hakk'ın ilim sıfatı, hüküm etme sıfatı, takdir etme sıfatı, her şeyi işte belirleme, bilme ve her şeyi hakkında hükmetme gibi bir takım sıfatların olduğunu bize gösterirler. Yani sıfatlarının olması, mevcudiyeti o sıfatların pasif bir şekilde kalmayacağını, alemde her zaman o sıfatların tecellisinin bulunacağını da gösterir. Sürekli bu şekilde mekanizmaların kurulduğunu, sürekli sebep-sonuç ilişkilerinin kurulduğunu, alemde yenilendiğini düşündüğümüz zaman Gazali'nin dediği gibi o ustanın, mühendisin, o düzeneyi, saat düzeneğini kuran sanatkarın alemden bir an bile, yani o sistemin içinden bir an bile habersiz olması asla mümkün değil. Her şeyi her an kontrol ediyor olması gerekir diye ifade eder. İşte deizmin belki de En önemli zaaflarından bir tanesi, bir tanrı var, her şeyin nasıl işleyeceğini bilen bir tanrı, bir saat, sanatkar, saat ustası var, her şeyin nasıl yapılacağını en ince noktasına, en ince oradaki döngüye, çarka kadar saatin içinde her şeyi bilen, neyi, neyi, neyi tetikleyeceğini bilen, bilen demek, aynı zamanda hükmeden demek, aynı zamanda takdir eden demek, aynı zamanda insanlara bakan yönü itibariyle insanlar için en kullanışlı nasıl olabiliri bilen, yani merhamet eden demek. Yani bütün bunlara sahip, bu sıfatlara sahip bir yaratıcı varsa bu yaratıcının kudreti, ilmi, hikmeti, kaderi, bunlar niye pasif kalsın? Yani bunlar niye tecelli etmesin? Bunlar alemin üzerinde niye etkili olmasın? İşte bu noktada Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yirmi üçüncü lemada Tabiat Risalesi'nde verdiği bir örnek karşımıza çıkar. Canlı, hayattar bir örnektir. Hayattan, yani canlılar aleminden bir örnektir. Bir kavanozların olduğu, binlerce kavanozun olduğu ve içinde bir takım minerallerin olduğu, bir takım maddelerin olduğu, kimyevi maddelerin olduğu binlerce kavanoz düşünelim der bir eczanede. Bir fırtına olur. O fırtınada kavanozların hepsi devrilir. Hepsinden belli bir miktarda, çok belki yüz tane, belki bin tane karışımla elde edilecek bir diyelim kimyevi ilaç var. Bir insanlar için şifa olacak bir ilaç var. Çok ince dengelerle o ilacın bir araya gelmesi gerekiyor. Siz düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki bütün kavanozlar fırtınada devrildi ve geldi, bir yerde toplandı, o miktar orada gerçekleşti. Evet, yaratıcı kavanozları oraya koyan bir yaratıcı, yüce yaratıcı var ama yani o karışıma karışmadı. Karışıma orta nasıl olacağına karışmadı, karışımı o yapmadı derseniz o zaman bu tesadüfe ya da işte bu kavanozların kendisine, her birerlerine, yani sonsuz bir ilim, sınırsız bir irade ne zaman katılacak karışımın içerisine ve o karışımdaki etkiyi bilecek ve sonucu bilecek, o karışımın gerçekleşmesini sağlayacak gücü, kudreti ortaya çıkartacak bir kudret atfetmeniz gerekir. Hem ilim, hem hikmet, hem kudret, hem de irade atfetmeniz gerekir. Alemde ilim, irade, kudret olmadan, yani külli ilim, irade, kudret olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Biz bunu kendi hayatımızda biliriz. Bir şeyi önce biliriz, sonra yapmaya karar veririz. Sonra yapmak için gücümüz varsa o gücümüzle onu gerçekleştirmeye çalışırız. İşte bu model bütün alem için, her şey için geçerlidir. Ya bu bilgiyi, ilmi, Yani kudreti ve iradeyi tek tek bütün masnulara, yaratılmış varlıklara vereceksiniz ya da tesadüfe hamledeceksiniz ya da işte bir takım tabiat kuvvetlerinin böyle bir takım güçlerinin olabileceğini varsayacaksınız. Tabiat kuvvetlerine böyle güçler vermektense yüce bir yaratıcının, yaratan, alemi yaratan bir tanrının olduğu ve her şeyi halk ettiğine inanmak tabii ki çok daha kolay ve çok daha olayları izah etme açısından ikna edici. Çünkü bu takdirde tek bir elden çıkmış olacak. Her şeyi kontrol eden, her şeyi bilen yaratıcı. Kainatta birçok sebep var, müteal aşkın sebepler. İşte bu sebepler ya da kuvvetler var. Bu kuvvetlerin kendi içerisinde etkili olarak, yani alem üzerinde bir etkisinin olması ve birbiriyle çatışma ihtimali söz konusu. Böyle bir çatışmada hiçbir şekilde bir düzen çıkmaz. Tam aksine kaos çıkar. Tam aksine bozgunluk, bozulma ve fesat çıkar. Düzenin olması için her şeyin tek elden çıkması lazım. Tek bir yaratıcıya ait olması lazım. Yaratıcının ilminin, iradesinin, kudretinin de alemde tahakkuk etmesi, cereyan etmesi ve gerçekleşmesi lazım der. Buradan hareketle. Yani Cenab-ı Hakk'ın isimlerini bilme, isimlerinin alemdeki tecellilerini bilme, işte aslında deizm dediğimiz düşüncenin, düşüncenin insan zihninden çıkması, insanın bu düşünceden biraz kendisini arındırmasını sağlayacak ve belki Allah Teala'nın isimlerinin tecellilerini hayatımızda görmek suretiyle, yaşamak, hissetmek suretiyle kendi bilgimiz, kendi ilmimiz, kendi irademizin farkına varacağız. Çok daha bunların farkına vararak aslında irademizi daha iyi kullanmanın yollarını arayacağız. İlmimizi daha iyi kullanmamızın yollarını arayacağız. Çünkü Allah Teala'nın ilim sıfatının bir tecellisi olarak göreceğiz. Bu şekilde algılayacağız. Kendi irademizi Cenab-ı Hakk'ın iradesinin bir tecellisi olarak göreceğiz. Ve bizde olan, var olan kudretin Allah Teala'nın lütfuyla, ihsanla gerçekleşmiş olduğunu düşüneceğiz. Bu aslında bizim irademizi, ilmimizi, bilgimizi ortadan kaldırmayacak. Tam aksine farkına varmamızı ve bunları Cenab-ı Hakk'ın dilediği şekilde kullanmamızı sağlamış olacak. Bu konu üzerinde konuşacağız. Bir başka konuşmada, bir başka videoda görüşmek dileğiyle efendim.